Vefa, Bursaspor'a hoş geldin. Devre arasındaki ilk transfersin Bursaspor'un. Kamp süreci nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor abi. Takımımız çok hırslı, çok arzulu, çok istekli. Ben maalesef daha katılamadım takıma. Ama çok iyi görüyorum abi, hiçbir sıkıntı yok.
Hafif sakatlığın var. Bu sakatlığın nasıl oluştu? Ne süreçte? Bugün idmanda yer alabilecek misin? Hazırlık maçları var hemen 2 gün sonra. Onlar da seni görebilecek miyiz?
Şu an bir sakatlığım yok aslında. Önce bir sakatlığım oldu. Şu an buraya geldiğimde sahaya hazırlık kısmını yapıyoruz daha çok. Çok acele etmeden. Yani şu an bir sakatlığım yok. Sadece sahaya dönüşü tam %100 yapmak için şu an azıcık daha sağlık ekibimizle devam ediyoruz çalışmalar abi.
Peki Bursaspor'a geri dönüşün diyeceğim. Çünkü ikinci kez Bursaspor'dasın. Bir aylık sürecim vardı. Ona da geleceğim ama Bursaspor'a geri dönüşünü nasıl ifade edeceksin? Teklif geldiğinde neler hissettin?
Abi teklif geldiğinde aslında bu konuşmalar sezon başında oldu abi aslında. Sezon başında yönetimimizden bir telefon gelmişti. Ben seve seve gelirim. Şu an karşınızda Vefa Temel futbolcu olarak çıkıyorsam yani Bursaspor, büyük Bursaspor sayesindedir. Yani devre ilk başta sezon başı olmuştu. Devre arasına geldik. O devre arasına tam da gelmeden daha öncesinde oldu. Bir daha bir konuşmalar oldu. Her şey, bütün şartlar oluştuktan sonra abi geliyorum dedim. Yönetimimiz sağ olsun da istediklerini belirttiler. Ben de tamam dedim abi.
Bu geliş sürecini, peki ayrılış sürecinle alakalı neler anlatmak istersin? Yani o aralar neler yaşandı? Çünkü çoğu kimse de bilmiyor bunu Vefa.
Abi şöyle söyleyeyim, Vefa için de çok eskilere de dönmeye gerek yok aslında. Ama sorduğun için şöyle bir cevap vereyim abi sana. Şu an neler olduğunu anlatsam şu an belki abi çoğu kişi hak verecektir. Yanlışıyla doğrusuyla bir karar verdik abi. O sıra öyle bir durum söz konusu oldu abi. Tepki gösteren taraftarlarımız da var, gördüm. Ben şunu söylemek istiyorum abi. Haklarını helal etsinler. Helal etmeyeni de ben sahadaki performansımla zorla helal ettirmeyi düşünüyorum abi.
Peki kaç numaralı formayı giyeceksin Vefa?
74 abi. İlk Bursaspor'daki formam. 74'ü geri alacağım abi.
Peki eski dönemden olan takım arkadaşların var mı şu anda Bursaspor'da?
Furkan abi var. Furkan Emre Ünver. Eren Tunalı var. Abdullah Tazgel var. Başka <laughs> yok abi. Bütün takım yani eskiden olduğu hiç kimse yok yani tanıdığım. Ama tabii ki bildiğim oyuncular, gördüğüm, izlediğim oyuncular çoğu ama öyle bireysel olarak tanışıklığım yok yani çoğu kişiyle.
Bursaspor'un işte son dönemlerdeki düşüşü ama işte bu sene bir yükselişi var. Hedefte Süper Lig.
Kiralık gelen bir oyuncusun. O gözle bakalım şimdi. Eğer Bursaspor senin kalmanı isterse, geleceğe bir yatırım olarak Bursaspor'la devam etmeyi düşünecek misin?
Tabii ki abi, öyle bir zaten buraya gelme amacım uzun vadeli öyle bir plan. Tamamen benim performansıma bağlı bir konu şu an bu söylediğin abi. Devre arasına geldim. 15 maçlık bir periyodum var. O maçları iyi geçirdikten sonra, hedeflerimize ulaştıktan sonra bu zaten gerisi de gelir diye düşünüyorum abi.
Bursaspor kariyerini kısaca anlatabilir misin? En sevindiğin, en üzüldüğün anlar şeklinde varsa.
Ya abi benim için Bursaspor ukde. Böyle içimde her zaman bir ukde kalmıştır. Öyle diyebilirim abi. Çok da maç da oynamadım aslında ben Bursaspor'da altyapısında yetiştim. Her şeyimi orada yaptım aslında. İşte maç olarak, profesyonel maç olarak tam istediklerimi veremediğimi düşünüyorum. Öyle ukde kaldı diyebilirim abi.
Batalla'nın veliahtı olarak gösterilen oyunculardan biriydin. Pablo ile aranda çok iyi olduğunu biliyoruz. Şimdi takımın hocası. İlişkin nasıl Pablo ile?
İlişkim Pablo Hoca ile iyi. Hiçbir sıkıntımız yok zaten. Buraya gelmeden önce de kulübe gelmeden önce de bir konuşmamız oldu. Yani aramda öyle hoca oyuncu ilişkisi var abi. Güzel bir ilişki. Eskiden de yardımcı hocalığımı yapmışlığı vardır. Her şey güzel yani abi, sıkıntı yok.
Vefa yetenekli bir oyuncusun. Dünyada artık sayısı azalan klasik 10 numara tarzında bir oyuncusun. Baktığın zaman. Hoca ile konuştuğunda, Pablo Martin Batalla ile konuştuğunda seni hangi mevkide değerlendirmeyi çalışıyor? Yüzünde de ufak bir tebessüm görüyorum tabii burada.
Ya abi görmüşsünüzdür diye düşünüyorum zaten şu 3 sene Bursa'dan ayrıldıktan sonraki 3 sene içerisinde farklı mevkilerde oynadım. Sağ açıkta oynadım, sol açıkta oynadım, 10 numarada oynadım, 8 numarada oynadım, 6 numarada oynadım, sol bekte oynadım. Benim asıl senin bildiğin gibi abi orta saha. Ama hocamız nerede görev vermek istiyorsa biz yani elimden geleni de yapmaya hazırım. Yani ondan yana hiçbir sıkıntım yok abi.
Telefon rehberindeki hala en ünlü isim Pablo Martin Batalla mı?
Evet.
Peki kendini genç oyuncu olarak görüyor musun? 22 yaşında bir oyuncusun. Hala kendini genç olarak mı görüyorsun? Nasıl adlandırabilirsin?
Genç de değil abi, yaşlı da değil. Tam ortası diyebilirim. Yani kontenjan aslında genç oluyor ama abi kendim öyle yani ilk bildiğiniz Vefa yok yani şu an. Tecrübeli bir az çok tecrübe edinmiş bir Vefa var. Yani şu an gençle yaşlı arasındaki tam o şeyde görüyorum kendimi abi.
Bursaspor taraftarının desteğini nasıl değerlendiriyorsun? İşte her maç 40 binin üzerinde tribünlerde insan var, taraftar var. Bu oyuncular üzerinde ne gibi etkiler yaratıyor?
İnanılmaz abi gerçekten onlardan Destek almak abilerim için, ben oynamadığım için de abilerim için, kardeşlerim için çok güzel bir duygudur. Öyle düşünüyorum ki az çok konuşuyoruz zaten. Yani olması, yani müthiş bir şey böyle bir şey olması. Zaten 1-0 önde başlıyorsun aslında böyle bir destek olunca arkanda. Hepsinden Allah razı olsun diyeyim abi. Müthiş bir destek.
Diğer takımlarda oynayan birçok Bursasporlu arkadaşım vardır. Onlarla görüşüyor musunuz? Bursaspor'u konuşuyor musunuz? Veya rakip oyuncularla konuştuğunuz zaman Bursaspor değerlendirmesi yapıyor musunuz? Bursaspor hakkında ne söylüyorlar? Özellikle bu sezon için diye.
Ya Bursaspor'da oynamış olan illa öyle bir şey yok abi. Yani herkes konuşuyor şu an Bursaspor'u. Biz maçları da izliyorduk yani takımcı olarak İstanbulspor'dayken fizyo odasında maçı açıp izliyorduk yani. Gerçekten damga vurdu bu sene Bursaspor. Yani herkes izliyor. Evet, Bursaspor'daki eski arkadaşlarımla konuşuyorum. Bursaspor'la ilgili de konuşuyoruz. Onların da çoğu da zaten sevindi geri dönmeme. Yani Bursasporlu olmayan da yani konuşuyor abi Bursaspor'u şu an. Öyle bir durum var.
Son olarak camiaya ne söylemek istersin Vefa? Onu alalım.
Öncelik bu gerçekten burada tekrar buraya geldiğim için çok mutluyum. Yönetimimizin bana buraya tekrar layık olduğunu göstermesi de beni kendi açımdan çok mutluluk verici. Şöyle söyleyeyim abi, elimden geleni en iyisini vermeye çalışacağım. Şu 15 maçlık periyottaki performansımın %100'üne ulaşmak istiyorum. Demin de sorduğun gibi abi, sadece bu 15 maç değil, uzun vadede Bursaspor'a geri dönmek istiyorum. Her şey oluşursa. Desteklerini devam ettirsinler. Biz takım olarak elimizden geleni vermeye devam edeceğiz abi.
Teşekkürler Vefa. Ağzına sağlık. Güzel bir sezon diliyoruz biz de.
Abi sağ ol, teşekkür ederim.